Dostlar, İrlanda'dan hepinize selamlar. Bugün genç düvelerimizle beraberiz. <laughs> Bu videomuzun konusu İrlanda'da çiftlik kurmak. Eğer sıfırdan İrlanda'ya geldiniz, yani sıfırdan derken maddi olarak değil manevi olarak İrlanda'ya geldiniz, çiftlik kurulabilir mi? Tabii arazi fiyatları bayağı maliyetli, bayağı cep yakıcı. Bir dönüm arazi 15-25 bin euro arası değişiyor bölgesine göre. Tok satıcılar 40 bin euro bile isteyebiliyor. Ki daha yüksek rakamlar da var. Toprak kalitesi, çimen kalitesi de buna bir etken. Fakat hani dediniz piyasa çok pahalı. Fakat çiftlik kiralayarak bu işi yapabilir miyiz? Tabii bu mümkün ve daha kolay, daha düşük bütçeler gerekiyor bunun için. Tabii bunun için kiralar ortalama mesela toplu alacağınız için biraz daha uygun olur. Fakat bir dönüm ortalama yıllık 100 euro ile 300-350 euro arası değişiyor. Nasıl? Yine çimen kalitesi, toprak kalitesi çok önemli. İrlanda'da toprak kalitesi 3 ideal, 4 çok iyi. 4 olursa tabii mesela İrlanda'da şöyle bir kural da var. Bir dönüme bir hayvan. Yani ama toprak kaliteniz çok güzelse, 4 ve üstüyse, bilmiyorum daha üst rakam var mı? Bir dönüme 1,5 hayvan olabiliyor. Bu da size fayda sağlıyor hayvan sayısı bakımından. Pıtı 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 pıtı. <laughs> Oh, gördüğünüz gibi bunlar da benim genç düveler. Yani benim dediğim de çalıştığım yerim, benim değil. Fakat beni kendi evlatları gibi seviyorlar. Tabii teşvik konularına daha ayrı bir değineceğim. İlerleyen zamanlarda detaylı güzel araştırıp şey yapacağız. Fakat hani kiraladığınız çiftliği aynı çiftlik sahibiymiş gibi tüm teşviklerden yararlanabilirsiniz. Fakat bunun öncesinde de tüm teşviklerden yararlanabilmeniz için yeşil sertifika, Green Cert dedikleri sertifikaya sahip olmanız gerekiyor. Veya level 6 agriculture dedikleri ziraat, tarım artık nasıl adlandırırsanız o sertifikada sahip olmanız gerekiyor. Bu sertifikanın da amacı yani sizin ineklere, hayvanlara bakabileceğinizi kanıtlayabilmek. Tabii kiraladınız çiftliği. Atıyorum mesela 100 dönüm bir çiftlik kiraladınız. Hop, kavga yok. Dövmeyin birbirinizi. Direkt hayvanlı kiraladınız veya hayvansız kiraladınız. 10 dönüme devlet size sabit geliriniz olması açısından aylık 150 ile 225 euro arası para veriyor. O da toprak çok kaliteliyse. Kaliteli değilse minimum 150 euro. Yani 100 dönüme sizin aylık zaten 1500-1600 euro sabit geliriniz olacak. Sırf arazini değerlendirdiğiniz için, hayvanları orada otlattırdığınız için. Tabii bunun da limiti var. Nasıl? Devlet diyor ki tamam kardeşim, ne kadar arazin olsa da senelik bu yardımdan alabileceği maksimum limit 66.000 euro. En son hatırladığım kadarıyla öyleydi. Yani 66.000 euro fazlasını alamıyorsunuz.
Bu şeyle. Yani 2000 dönüm araziniz olsa da senelik maksimum 66 bin euro alacaksınız. Veya 100 dönüm varsa senelik 15-17 bin euro devletten sabit gelir alacaksınız. Sırf sabit geliriniz olması açısından. Bunları da mecbur böyle arada öpücük vereceğim. Biraz moral ben destek atacağım. Yoksa sapıtıyorlar. Çayırdan kaçıyorlar. Oo. Ya, Charlie'nin melekleri. <laughs> Tabii onun yanında diğer teşvikler de var. Yani çok teşvikler var. Fakat teşvik konularına teşvik videosunda daha detaylı değineceğim. Yani bu videonun amacı İrlanda'da çiftlik kurulabilir mi? Çalışma izni olduğu sürece tabii ki çiftlik kurulabilir. Daha doğrusu sıfırdan kurmak yerine çiftlik kiralanıp çiftlik işi yapılabilir. Gel gel gel, sen ne yapıyorsun? Kameraya bakıyor. Gel. Hah. <laughs> Onun dışında sertifikaları da aldınız tabii. Sertifika yoksa teşviklerden yararlanamıyorsunuz. Fakat tekrar çiftlik sahibi olabiliyorsunuz. Yani çiftliği tekrar kiralayabilirsiniz. Hayvan bakabilirsiniz. Tekrar para kazanabilirsiniz. Fakat sertifikanız olmadığı için sadece yardımlardan, teşviklerden yararlanamıyorsunuz. O yüzden sertifikanın da bir amacı teşvikler. Tabii bunun yanında krediler de var. Nasıl? Mesela eğer yer satın alacaksanız veya kiralayacaksanız, varsa elinizde güzel bir çalışma program, fizibilite, ona göre 50 bin Euro'dan 600-700 bin Euro'ya kadar böyle çok rahat, sorunsuz kredi alabilirsiniz. O yönde de devletin veya bankaların çok güzel desteği var. Çiftçiliğe İrlanda'da gördüğünüz gibi önem veriliyor. Meracılık sistemi olduğu için bu meralar değerlendirilmeli. Bunu da nasıl yapıyorlar? Hayvancılıkla veya bazı ekim işleriyle. Ekim işi de çok iyi burada. Buğday, arpa, mısır veya bir tane yağ var. Zeytinyağı gibi ama bir alt kalite çiçekten yapıyorlar. Sarı çiçek, rapeseed oil. O da mesela çok kaliteli bir yağ. Onun da tarlası buralarda çok. Heh. Yani genel anlamda çiftçilik İrlanda'da zor değil. Gayet yapılabilir, kurulabilir. Sanki sana gel bineyim mi? Tabii. Hop. <laughs> Neyse. Bunlar biraz zor şimdi. Çok hareketli. O yüzden baba bir de geliyor, kızıyor. Bana mı binmeye çalışıyorsun sen diyor. Oo, darling. Heh.
Bir gün yolunuz İrlanda'ya düşerse çalışma izniyle falan ve çiftçilik tecrübeniz de varsa bu işe de girmek istiyorsanız bu fırsatı sakın kaçırmayın. Varsa kafanıza takılan bir soru yorumlarda belirtin. Varsa bilgim cevaplayayım, yoksa bilgim tüm devlet dairelerini arayıp öğreneyim. Hiç sorun değil. Onun dışında abone değilseniz abone olabilirsiniz. Diğer videolarda takipte kalın. Bildirim açmanıza gerek yok. Zıppırt bildirim şeyi gelmesin. Onun dışında oho oho rahat rahat. Bakın bu benim can dost. Darling, ne yapıyorsun sen? Kızma. Heh, kavga edecekler illa. Ben burada olunca illa kavga edecekler. Beni paylaşamıyorlar. Bu 27 10, 27 16, 26 69. Nerede 26 69? Biraz kaçtı, demin kameraya bakıyordu. Beni çok seviyorlar. Dostlar kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Diğer videolarda görüşmek üzere.